Başınız sağ olsun. Allah sabırlar versin, hayırlı ömürler versin.
Şöyle alabilir miyiz?
Arkadaşlar başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Saadet Partisi Genel Başkanımız.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz. Sağ olun, var olun.
Allah sabırlar versin. Başınız sağ olsun.
Fevzi, Fevzi. Bak başkanım
Başınız sağ olsun. Allah sabırlar versin. Hayırlı uzun ömürler versin.
Saadet Partisi Genel Başkanımız.
فإنما يجاهد لنفسه إن الوالدين حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. ومن.
Çekmece Belediye Başkanı.
Başınız sağ olsun. Sağ olsun. Başkanım.
Yapmaya çalışalım. Mevlamızın rahmeti, af ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Şu an iki kardeşimize bir helallik isteyeceğiz. Hüsnü şehadetlerinizi bekleyeceğiz. İyi bir kul, iyi bir Müslüman, iyi bir insan olduğuna lütfen şahit eder misiniz? Şahit eder misiniz? Evet. Şahit Çanakkale Zaferi'nde şehitlerimizi rahmetle andığımız bir gün. Lütfen helal edin. Helal olsun. Lütfen helal edin. Helal olsun. Rabbim helalliklerinizi kabul edin.
Okuyalım hep beraberce. Dört tekbiriyle eda tekbir Subhanehi ve Celle Senâ'u ibaresiyle beraber okuyalım.